Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, bir gün boyunca çadırda kalma videosu yapacağız.
Bu arada abone olmayı unutmayın.
Helal be.
Yine helal deme ya.
Her zaman helal diyorum çünkü her zaman doğru yapıyorsun. Evet. Şimdi e, videoya başlamadan önce aynen abone olun, like olun, bir de zil tuşuna basın. Bir de isterseniz yorumda yazın isterseniz ama. Şimdi videomuza başlıyoruz. İlk önce e, malzemeler alacağız. Malzemeler aldıktan sonra e, malzemeleri size göstereceğiz ve
Ama iki dakikamız var.
iki dakikamız yok da serbest dakika yani. Fark etmez.
Tamam.
Şimdi malzemelerimizi getiriyoruz. Hadi. Oy, ben Şakir. Hadi size videoyu gösterelim. Aslında ben Ali'ydim. <laughs> Hadi arkadaşlar biz getirdik. Şimdi size göstereceğiz. Bir, benim malzemelerimden saç şeyi. Ee, Kerem'de ondan onun farkı yok.
Ah, iki.
İki, benden Bluetooth'lu kulaklık, Bluetooth'lu kulaklık yani.
Bende de var.
Hayır, onunkisi Bluetooth'lu kulaklık değil. Onunkisi kablolu kulaklık.
Evet. Evet. Buna basıyor sonra Siri geliyor.
Tamam, tamam biliyorum. Ee, bir de burada mini bisküvit var benim malzemelerimden.
Bende de meyve var.
Onda e, Kerem'de Bebeto var.
Bende tadım var.
Hem Kerem'de tadım ve Bebeto var. Bende Ülker e, mini bisküvit var.
İçecek de var. İkimizde de aynı içecek.
E, Kerem ile bende ikimizde de aynı içecek var.
Çünkü bulamadık farklı.
Aynen.
Tabii ben gitmedim. Anneme.
Bir de suluğum.
Abim de gitmedi.
Kerem'in suluğu, ananaslı suluk. Kerem'in ananaslı suluğu, benim e, penguenli suluğum, civciv midir nedir?
Hatta bu yazda içilir.
Yazda içebiliyoruz demek istedi.
Evet. Evet.
Bir de burada iPad'lerimiz. Benim iPad'im elim.
Benim de iPad'im vardı.
Nerede?
Altta galiba. Altta.
Kerem'in iPad'i burada, benim iPad'im de burada.
Ama kabarı farklı.
Kavarı farklı aynı. Benim iPad'im.
Benimkisi de çizgili.
Ve son kitaplarımız. Birinci kitabım e, e, senede bir gün dükkanı. İşte o kitap var. Bir de Havuç Kız var.
Bende iki tane kitap var bir de.
Bir de bende yazan şimdi başlıyoruz. Gelin benimle. Şimdi e, evet hatta burada uyuyacağız bir gün boyunca elbette.
Ve uyuyacağız.
Bir gün boyunca, bir gün boyunca, bir gün boyunca.
Her Çıldırttı.
Ağır çekim yaptım. <laughs> Hakikaten arkadaşlar yanlış duymadınız. Bir gün boyunca yapacağız bunu. Yani bu videoyu belki bir saat sürebilir sizde, bilmiyorum. Şimdi başlıyoruz. Ben iPad'imi alıyorum ilk önce.
Burada Feride yazıyor bilmiyorsun.
Fe, Feride aynı. Feride galiba, bilmiyorum. Okuyanlar bilir ismini. Ben de bir anlamadım.
Ben biliyorum Frederick ama Ali Feride diyor.
<laughs> Ne bileyim, Türkçe ismini öyle koydum. Şimdi kulaklıklarımı ben alıyorum. Bir saniye. Şurayı açalım. Tamam.
Ben de yapacağım kulaklarımı. Nerede? Ah.
Ee, e, tekrar kapayalım.
Nerede?
T, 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 T.
Ben karakterimi seçmek istiyorum.
Evet arkadaşlar, dinlendik.
Ben Brawl Stars oynuyorum.
Ha, tamam arkadaşlar.
Tamam.
Ha, tamam. Yaptık, dinledik her şeyi. Buradan da kapatalım. Tamam.
Kapattım ben de.
Şimdi buradan da zaten kapanmış. Evet arkadaşlar, geçiyoruz diğer şeyimize.
Evet.
Ben kitabımı alıyorum.
Ben ben Frederick olacağım.
Hangi kitabı alsam ya? Tamam. Ben de senede bir gün dükkanı alıyorum. Okuyanlar
Okumaya başlayacağım. Ama önce ben başlayabilirim.
yok Kerem. İkimiz de aynı anda başlayacağız zaten.
Ama karışır.
Karışsın olsun hadi. Zaten e, e, çok böyle her şeyi duyanlar bilir e, ne dediğimizi. Hadi bakalım. Hadi. Hazır mısın? Bekle.
Evet.
Her gün açıktır senede.
İneklerin otlayı.
Evet arkadaşlar, şimdi meyve suyumuzu e, içeceğiz ve yemeğimizi yiyeceğiz.
Evet.
Hadi başlıyoruz.
Evet. Ben önce bu, bunu açmayı.
Kitabı okuyalım, suyumuzu içelim, yemeğimizi yemeyelim.
Ben bundan yiyeceğim.
Tamam. Ben de zaten.
Zaten ben de bundan.
Hadi yemeklerimizi de yiyelim bari. Konuşurken.
Ben bunu yemeyeceğim. Ben bunu yiyeceğim. Hatta bunu da paylaşırız. Çünkü tane bir tane var, bende iki.
Yok gerek yok, sağ ol Kerem, gerek yok.
Neyse.
Herkes kendi yemeğini yiyecek. Eğer yemezse oyundan çıkar o kişi.
Bekle beni ya.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Ee, burada ısınmayacağız. Ee, çok sıkıştık. Hadi güle güle.